Şeytanı çoğumuz unutuyor.
Aa, evet.
Şeytanı çoğumuz unutuyor. Ben o yüzden mesela danışanlarla görüştüğümüzde ısrarla söylediğim bir şey var. Bir cümle kullandığınızda muhatabınıza efendim, o cümle birkaç değil iki manaya bile gelebilecekse lütfen diğer manası da kötüyse şeytan kötü olanı karşı tarafa aktarır.
Evet.
Buna emin ol. Bak sana ne dedi? Senin baban ama, senin karın ama, senin kocan ama, senin oğlun, kızın ama bak sana ne diyor, gördün mü?
Kulağına üflemeye başlar yani.
Tabii. Şurada ikimizin arasında şeytan var. Şeytanı hiç unutmamak lazım. Efendim, şeytan sürekli ilişkileri bozuyor.
Evet.
O yüzden şeytana malzeme vermemek için ısrarla şunu söyleriz. Birden fazla manaya gelebilecek cümlelere efendim buradan şu mana çıkmasın, şuradan şu anlaşılmasın, burada şunu kastettiğim düşünülmesin lütfen gibi nazikçe ek ilave cümleler kullanılmalıdır. Belki konuşmanın her yerinde gerekiyorsa her yerinde. Çünkü şeytan hiçbir boşluğu bırakmayacak. Bakın şuna şöyle bir örnek verelim Muhammedciğim.
Buyurun hocam.
Gazetelerde bu tür haberleri okuruz ne yazık ki. Ne diyor? 1 lira yüzünden cinayet işledi. 1 lira yüzünden değil o. 1 lira yüzünden çıkan tartışma sebebiyle oldu.
Evet.
Ne zaman vereceksin lan şu parayı mesela? Lan dedi, affedersiniz.
Hı hı.
Ne biçim konuşuyorsun lan? İşine gelirse ben böyle konuşurum. Önce adam gibi konuş. Ne demek lan adam gibi? Alevleniyor. Alevleniyor. Ondan sonra ne biçim konuşuyorsun lan sen? Hop kavga. Mesele 1 lira gitti. Mesele konuşma, üslup. Şeytan onları derinleştiriyor. Efendim kibrit çöpünün gerçekten kendisi bile kibrit, ya bana bir kibrit çöpü uzatır mısın dese, al sana kibrit çöpü dese, ne biçim atıyorsun lan onu dese, bitti. Kibrit çöpü.
Evet.
Kibrit, ne biçim atıyorsun lan onu sen? Kimsin oğlum sen gibi, affedersiniz, affedersiniz. Bu şeytan alevlendiriyor. Bu yüzden şeytana fırsat vermemek için dostumuz aslında şeytanın eline atmış oluyoruz.
Evet. Evet.
Şeytan onu bize karşı tahrik ediyor ama ona biz sebep oluyoruz. O cümleyi birkaç manaya gelecek cümleyi kullanarak ve açmayarak, kastettiğim şey budur demeyerek.
Evet hocam.